Merhaba arkadaşlar, Yemek Atlası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tam da mevsiminde olduğumuz portakallı revani tatlısı yapacağım. Malzemelerim: bir su bardağı sıktığım portakal suyu var, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağından bir parmak eksik süt, iki su bardağı un, bir su bardağı irmik, üç yumurta ve yarım su bardağı toz şeker, iki tane kabartma tozu, bir şekerli vanilin, bir tane portakal kabuğu rendesi var. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hemen tarifimize geçelim isterseniz. İlk önce şerbetimizi yapmakla başlayalım. Şerbeti için dört su bardağı toz şeker ve beş su bardağı su kullanacağım. Püf noktası, ben şerbetinde üç dört tane karanfil, bir parça limon ekliyorum. İyice karıştırıp ocağa alacağım şimdi. Şerbetimi ocağa aldım. yirmi dakika kaynattıktan sonra soğumaya bırakacağım. Şerbetim kaynadı, bir kenara bıraktım. Şimdi revaniyi hazırlayalım. Kabıma yumurtaları kıralım. Üzerine yarım su bardağı toz şeker. İyice karıştıralım. Siz isterseniz mikserle de karıştırabilirsiniz. Yumurtayla şekeri iyice çırptım. Şöyle köpük köpük olana kadar üzerine hemen sıvı yağ. Bütün sıvı ürünleri ekliyoruz. Portakal suyu, portakal kabuğu rendesi ve bir tane vanilyayı da ekleyip iyice çırpıyorum. Üzerine bir bardak irmik, un ve kabartma tozlarını bir arada ekleyelim. İkinci bardağı kontrollü ekleyelim. Eğer ki yeterli gelirse tamamını eklemeyebiliriz. Ama tam iki bardak un ve bir bardak irmik kattım.
Alttan üste doğru çırpalım ki çok güzel kabarsın revanimiz. Harcımızı çırptık, hazır. Şimdi tepsimize alacağım. Elimde şöyle büyük bir borcam tepsisi var. Bunu kullanacağım. Altını yağlayayım şimdi. Tepsinin her tarafını iyice yağlayalım. Şöyle karışımın her tarafa düz şekilde yayılması için önce tepsiyi bir iki kere sallayalım. Ve önceden iki yüz derece fanlı ayarda ısıttığım fırına alıyorum. Şuradan temiz çıkınca pişmiştir. Arkadaşlar revanimiz pişti, yumuşacık oldu. İyice soğuttum. Bu arada püf noktası, revaninin güzel olmasını istiyorsanız iyice kızartın ki şerbetini çektiğinde böyle hamur gibi olmasın, şişmesin. Ben şimdi önce dilimleri ayıracağım. Şerbetini kaynatırken limon ve karanfil ilave etmiştim. Şimdi onları ayıklayıp şerbetimi revaniye dökeceğim. Karanfil şerbete inanılmaz bir aroma veriyor. Çok lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar videolarımızı da sonuna kadar izleyin. Lütfen püf noktaları veriyoruz ve verdiğim ölçüler kesinlikle tam ölçü. Eğer sonuna kadar izleyip püf noktalarına dikkat ederseniz sizin de revaniniz çok güzel olur. Şimdi hala biraz karanfil parçacıkları var. Şerbeti gözünüze çok gelmesin. Biliyorsunuz revani çekiyor. Revani daha güzel ve akışkan bir şerbeti olması için şerbetin biraz bol olması lazım. Ve ikisi de soğuk. Revani de soğuktu. Şerbet de tamamen soğuk olduğu için iyice soğutup şerbetini dökelim ki şişmesin, hamurlaşmasın. Çok güzel bir kıvam alsın. Şimdi biraz şerbetin çekmesini bekleyeceğiz. Sonra üzerini süsleyeceğiz. Şimdi ben üzerini şöyle küçük portakal dilimleriyle süsleyeceğim.
Siz istediğiniz şekilde istediğiniz ürünle süsleyebilirsiniz. Benim elimde Hindistan cevizi var. Onunla süsleyeceğim. Portakallı revanim hazır. Çok güzel oldu. Verdiğim ölçüler tam ölçü arkadaşlar. Eğer video sonuna kadar izlerseniz, bütün püf noktalarına da uyarsanız ve harika olacak. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Çok kısa sürede lezzetli bir revani tatlısı yaparsınız. Lütfen videolarımızı sonuna kadar izleyin. Videolarımıza beğeni atın destek amaçlı. Desteklerinize ihtiyacımız var. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.